Yerleştirdi. İnni eskentu min zurriyeti. Bunlar tarihin kadim zamanında kurulan ilk mescitler ama yeryüzünün de son zamanına kadar tesis edilmiş mescitler. Yani Allah Azze ve Celle gaybı bilen, şehadeti yaratan, şuhut sürecini yaratan, zamanın önüyle arkasıyla hepsinin yaratıcısı olan Allah Azze ve Celle'nin yeryüzüne çizdiği yol haritası. Hayat bu eksende yaşanacak. Bakın modern zamanlardayız. Dünyadaki en temel gündem maddesi Mescid-i Aksa. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hicret edip geldiği, kendisine ilk mescit edindiği yer. Yine yeryüzündeki en önemli merkezlerden bir tanesi Kabe-i Mutahhara, Mescid-i Haram, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın varıp taşlarını zeminin altında kalmış. Çünkü ilk ta yapılan bu bina Hazreti Adem Aleyhisselam zamanından. Yani bugün Kabe-i Muazzama dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın cealallahu l-Kâbetel beytel harama kıyamen linnâs. Allah Kabe'yi, Beyti Haram'ı insanlar için bir dirlik kaynağı kıldı. Bu ilk ev. Ama Hazreti İbrahim'in elini Cenab-ı Hak ilk eve de değdirdi ve buyurdu ki وَاِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ. İbrahim beytin kaidelerini yükseltirken demek ki Hazreti İbrahim'e Cenab-ı Hak zaten var olan beytin yerini gösterdi. Orada zaten beyt vardı. Çünkü çocuklarını oraya ve Hazreti İsmail'i ve Hazreti Hacer'i yerleştirirken İnni eskentu min zurriyeti bivadin gayri zi zar'in inde beytikel muharram. Ya Rabbi ben ekin bitmez, ekin olmaz bir vadide senin haram, saygın, muharrem beytinin yanında çocuklarımı yani Hazreti İsmail'i ve Hazreti Hacer'i iskan ettim dedi. Orada o zaten vardı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam onun da artık kaç sıraysa üstüne yükseltti. Yine böyle tavanı vesaire gibi yapılı kapalı bir şey düşünmeyiniz. وَاِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ. Cenab-ı Hak yapılan işlemi kaidelerin yükseltilmesi diye anlattı. وَاِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ. İbrahim beytin kaidelerini hani yükseltiyordu. وَإِسْمَاعِيلُ, yanında da bir çırağı var, oğlu Hazreti Peygamber'in atası Hazreti İsmail Aleyhisselam. Şimdi yeryüzü tarihi bu açıdan baktığınızda aslında mescitler tarihidir. Bütün Yaşanan hadiseler bunların odağında yaşandı. Demiyoruz ki bunların dışında bir dünya yok ama dünya merkezi itibariyle hep buraya baktı. Buradaki hadiselerden ve buradaki hadiselerin etkilerinden e, etkilendi. Söz gelimi Allah'ın Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellemi göndermesiyle insanlık tarihindeki en önemli değişim, en önemli dönüşüm, en önemli etki oluştu. Michael Hardy insanlık tarihini en ciddi etkileyen yüz insan diye sıraladığında ilk sıraya Hazreti Peygamber'i koydu ve bütün dünya tarihinde gerek asker olarak komutan, gerek bir devlet adamı olarak, gerek peygamber olarak en güçlü şekilde etkilemiş ve etkisi henüz sönümlenmemiş birinci sırada insan dedi. O da yine Kabe'nin etrafında, civarında doğmuş, onun etrafında büyümüş ve davetine Allah Azze ve Celle'nin göndermesiyle birlikte, görev vermesiyle, onu peygamber olarak görevlendirmesiyle başlayan bir süreç. Dolayısıyla böyle bir etki, böyle bir odaktan söz ediyoruz. Şu anda da yine dünyada bütün hadiseler, efendim uçakların bile ağırlıklı olarak uçtukları, indikleri, kalktıkları odak noktalar, Orta Doğu dediğimiz bu bölgede en önemli iki nokta: Mescid-i Haram ve Mescid-i Aksa.